Merhaba.
Merhaba. Nasıl yardımcı olabiliriz bugün?
<chuckles> Bugün <clears throat> CSAT hakkında konuşacağız. Sana birkaç sorum olacak.
Tamam. Tamam.
İlk olarak CSAT nedir ve nasıl hesaplanır?
CSAT, işte Customer Satisfaction'ın kısaltması, yani müşteri memnuniyetini ölçen bir anket. Müşterinize T anında işte bizden memnun musunuz veya size hizmet veren müşteri temsilcisinden, agent'tan memnun musunuz diye soruyorsun. Genellikle 5 basamaklı oluyor. İşte 1, 2, 3, 4, 5 puan veriyor. 1 en kötü oluyor, 5 en iyi oluyor. Buradan firmanızın ürünlerinden ve sizden memnun mu değil mi müşteri, onu görüyorsunuz ve ona hizmet veren işte müşteri temsilcisi, satış temsilcisi, artık kimse, ondan memnun olup olmadığını görüyorsunuz. Zaten birçok insan da denk gelmiştir. Bankaları falan aradıkları zaman işte iki soruluk bir anketimiz var. Görüşme sonunda ister misiniz gibi sorar.
Hı hı.
İşte bunlar CSAT'ı ölçmek için yapılan anketler aslında. Basitçe CSAT budur. 1'den 5 üzerinden, yani 1 en kötü, 5 en iyi şeklinde puan verilir. Artık neyi ölçüyorsanız firma, ürün olabilir, agent olabilir.
Tamamdır. O zaman Hipcall'da CSAT nasıl ayarlanır?
Hipcall'da CSAT özelliği aslında bizim ekipler bir nevi hani müşterinin arayıp da kuyrukta beklediği ekiplerin altında. Çağrı merkezi modülünü kullanan müşterilerimiz bunu hemen kullanabilir. Çağrı merkezini değil de santral kullanan müşterilerimizde o ekran kapalı olabilir. İstersen ben bir ekran paylaşayım, onun üzerinden anlatayım.
Tabii.
Daha açıklayıcı olur. Tamam. Şimdi şurada ayarlar, ekipler, buraya geliyoruz. Bakın ekibin detayında şurada müşteri memnuniyet anketi, CSAT'ı görürsünüz. Burada hangi tuşa basınca aktif olacağını belirler. Örnek veriyorum, müşteri hattayken burada 3'e basarsa görüşme bitiminde, yani agent, müşteri temsilcisi telefonu kapattığında müşteri de telefon kapanmaz, ankete yönlendirir. Gördüğünüz gibi burada işte bu 3 olabilir, 1 olabilir, 0'dan 9'a kadar herhangi bir rakam belirleyebilirsiniz. Diyelim ki biz 1 yaptık. Burada müşteriye sorulacak birinci soru vardır. Örnek veriyorum, ne demişiz burada? Değerli müşterimiz, size iki kısa soru sormak istiyoruz. Değerlendirmenizi 1'den 5'e kadar yapabilirsiniz. 1 en düşük, 5 en yüksek memnuniyeti ifade etmektedir. Firmanızın genel hizmetlerinden duyduğunuz memnuniyeti 1 ile 5 arasında değerlendirir misiniz?
Bu metni alır, bizim sistem sese çevirir ve müşteriye sorar bunu. Müşteri 1 ile 5 arasında puan verdikten sonra ikinci soruyu sorar. Size hizmet veren temsilcimizden duyduğunuz memnuniyeti 1 ile 5 arasında değerlendirebilir misiniz diye. Burada da müşteri 1 veya 5'e basarak ankete katılır. Bunları buradan ayarlayabilirler. Dikkat etmeleri gereken bir nokta var. Müşteri 1'e basıldığı zaman ankete gideceğini bilemediği için şuradaki ilk giriş müziğinde, giriş anonsunda veya bekleme müziğinde bunu müşteriye hatırlatabilirsiniz. Mesela giriş anonsunda çağrı sonrasında, işte görüşme sonrasında size iki soruluk kısa bir anketimiz var. Ankete katılmak istiyorsanız kaçtı tuşumuz? Biri tuşlamanız yeterlidir. Biri tuşlayabilirsiniz denilebilir. Yani o biri tuşlanınca anket olduğu bilgisi müşteriye verilmesi lazım. Aksi takdirde müşteri onu bilemez yani. Bunu da ekiplerdeki giriş anonsunda, yani şurada veya bekleme müziğinde yapabilirler. Benim tavsiyem giriş anonsunda yapılması. Başka sorumuz var mı?
Evet. Hipcall'da CSAT nasıl hesaplanır?
Hı hı. Bu basit. İletişimin altında çağrılarda her çağrının detayında CSAT'leri görebilirler. Eğer tabii ki müşteri orada bir puan verdiyse şurada gözükür. Ama isterlerse bunu filtrelerde de şuradan aktif ederek gösterebilirler. Yani işte bu hesap CSAT'i dediği firmanın CSAT'i, agent CSAT dediği de müşteri temsilcisinin o an kim konuşuyorsa onun CSAT'i şeklinde burada görürler. İsterlerse müşterilerimiz şey yapabilirler. Bunu filtrelerde de kullanabilirler. Örnek veriyorum. Agent'ı işte diyelim ki 3'ün altında olan, puanı 3'ün altında olanları görmek istiyorlarsa böyle bir filtre de yapabilirler. Yani bunları filtrelerde de kullanabilirler. Export aldıkları zaman da dışarı aktar yaptıkları zaman da hem kullanıcı hem hesap için verilen puanları görürler.
Hı hı.
Nacizane benim önerim işte haftada bir burada 3 puanın altındakilere bakarsa müşterilerimiz, memnun olmayan müşterilerini tespit edip onlar için ayrı bir çalışma yapabilirler. Bu şekilde.
Tamamdır. <clears throat> Teşekkür ederim. Gayet güzel ve açıklayıcı oldu.
Var mı başka sorumuz bununla ilgili?
Yok bu konuyla alakalı. Gayet güzel oldu, teşekkürler.
Olursa sosyal medyada yazarlar veya destek@bulutfon'dan bizim arkadaşlarımızdan telefonla, e-mail'le destek alırlar.
Evet. Hı hı.
Önerileri varsa da müşterilerimizin geri bildirim sisteminden bizlere bildirirlerse süreci ona göre iyileştiririz.
Evet. Teşekkürler, görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.